Merhaba arkadaşlar, Söylemezsem Olmaz kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Sadakatsiz dizisinden karelerle geldim arkadaşlar. Sadakatsiz dizisinde yani geçmişte söylenilenler gibi yuva yıkanın yuvası olmazmış diyordular. Yani e, Gönül ne yaptı, ne etti kızıyla e, e, yani ilişkisinde biraz ara verdi ve kocasının yeni bir kızı peyda oldu ve bakalım bu durumda Gönül ne diyebilir ve Asya'nı savunabilecek mi? Yani Asya'nın durumuna düştü. Ee, bakalım Asya'ya karşı şimdi nasıl olacak? Bahar e, çok fena şekilde e, bozulmuş durumda. Bakalım nasıl bir e, soru olacak? E, yani yepyeni karelerde, yepyeni haberlerde göreceğiz arkadaşlar. E, yani çok Asya çok cool bir şekilde, çok güzel bir şekilde duruyor. Hayatta güçlü kadın e, rolünü oynuyor Asya. Ve Asya tüm gerçekleri biliyor ama güçlülüğünü e, korumuş durumda. Sizler için de özel karelerini topladım.